Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizi analizlerine devam ediyoruz. Son bölüm harikaydı diyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Seyran Ferit'in kalması için ikna edecek. Perin'le Yusuf'un hayatı alt üst olacak. Bu sırada Ferit Seyran'ın onu sevdiğini anlayacak. Ne yazık ki Pelin yüzünden Seyran'ın başı belaya girecek. Ferit dedesinin yaşadığı rahatsızlığı öğrenecek ve elini öpmeye koşacak, barışacaklar. Arkadaşlar, Pelin yüzünden Seyran ve Ferit arasında kavga yaşanarken Kazım Seyran'ın evden kaçmasıyla kıyamet koparacaktır. Ama Ferit Seyran'ı Kazım'a asla vermeyecek. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın.